Ben Leyla Keser Berber, İstanbul Bilgi Üniversitesi Bilişim ve Teknoloji Hukuku Enstitüsü Direktörüyüm. Bilişim Teknolojisi Hukuku özellikle ve öncelikle ilgilendiği alan karşımıza çıkan teknolojinin ortaya çıkardığı hukuki sorunlara çözüm bulmak. Bu açıdan yaklaşıldığında bu büyük üst başlık altında yer alan sağlık bilişim teknoloji hukukunun da vizyonu bu sektörün sağlık bilişim teknolojilerinin önümüze çıkardığı, karşımıza çıkardığı hukuki sorunlara çözüm bulmak. Teknoloji hiçbir zaman bize yüzde yüz mutlak güvenlik sağlamayacak. O yüzden ne kadar mükemmel yazılımlar, ne kadar mükemmel donanımlar çalıştırıyorsak çalıştıralım, bence güvenlikteki en büyük problemlerden birisi insan faktörü. Adli bilişim çok özetle elektronik ortamda işlenen bir suçun ya da hukuka aykırılığın delillerinin, bizim elektronik delil dediğimiz kavramın elektronik ortamda o delillerin toparlanması, o suçu işleyen ya da hukuka aykırılığı gerçekleştiren kişiye bizi götürecek olan delillerin toplanması ve eğer bir uyuşmazlık söz konusuysa mahkemede bunun yargıya sunulması süreci olarak ifade edebiliriz. Suçluyu ya da hukuka aykırılığı gerçekleştiren kişinin kim olduğunu ortaya çıkarmak ve bu soru işaretlerini aydınlatmak adli bilişim uzmanları adını verdiğimiz kişilere ait olan görevler niteliğinde. Bulut bilişim dediğimiz bir ortamda dataların nerede, hangi lokasyonda, hangi serverda olduğunu bilmediğimiz bir dünyada tamamen elektronik ortamda elektronik delil toplanması da daha önemli bir tarafını aslında ifade ediyor adli bilişimin. Şu an dünyada bilgi güvenliğini biz geçtik artık, siber güvenlikten bahsediyoruz. Dolayısıyla kritik bilgi altyapıları dediğimiz belli sektörler var. Bu sektörler arasına sağlık da giriyor. Dolayısıyla sağlıkla ilgili dataları kim alıyor, kim tutuyorsa bütün bilgi güvenliğine ve siber güvenliğe ilişkin uluslararası, ulusal standartlar, teknik hususlar ve güvenlik kriterleri neyse herkesin sağlaması gerekiyordu. Devlet tarafında ve tek bir merkezde, lokasyonda olup diğer civarda kalan muayenehane ya da sağlık kuruluşlarının bu merkezden ilgili olduğu ölçüde dataları çekip kullanıyor olması bence onların sorumluluklarını hafifletiyor. Tek merkezde toplanmış, merkezileştirilmiş sistemler bilgi güvenliği ve siber güvenliğin sağlanmasında en azından daha rahat hareket edilmesini ve sonuca ulaşılmasını sağlıyor. Dijital hastane yüzde yüz çalışmaya başladığı vakit benim herhalde kişisel olarak çok desteklediğim belli felsefelere hizmet edecek. O yüzden bizim için önemli kavramlardan birisi.